Tamamdır. Lazona yaşıyor mu acaba ya?
Bura temiz gibi ya. Bak bakayım bir.
Kanka bu ışık sıkıntı ama.
Bence temiz ya. Ne diyorsun ahbap? Hadi bakalım o zaman.
Gelin gidelim gidelim.
Anlarsın ya.
Hadi hadi gelin.
Hadi o zaman gece yürüyelim. Aa kaset çök.
Tamam. Çok güzel, 5 tane kaldı hadi.
Var ya bir anda koşacak gibi bir anda koş. Aa tamam.
Yok yok, hiç boku yemez o. Götü yemez. Belki birini görürüz.
Fulya abla.
Oo! Bak bölge olarak bir yeri hiç taramadık.
Bizim ana geldiğimiz yerden nereye gittik biz?
Tamam bak. Biz şu bir kere şeyi takip etmedik.
Sağlı gittik.
Sandalyeye gittik. Sandalyeye gittik bak, şurada sandalye vardı.
Evet.
Geliyor bu. Gelin gelin bu tarafa, bu tarafa.
Abi! Geldi!
Geldi geldi geldi. Ha siktir.
Abi yürü.
Aa! <laughs> Arkamdan biri düştü. <laughs>
İşte bu adam.
Hadi bakalım.
İşte bu. Tek kal. Aa, Fulya abla mı o? Fulya abla. Abla.
Aa siktir amına koyayım. Böyle bir atlayış yok. Böyle bir atlayış yok.
<laughs> Ben atlıyorum baba.
Atlama. Atlama.
O Fulya ablanın düşüşü görünmüştür inşallah ya.
<laughs> Göründü göründü. Atlama. Yapma.